Ne bir oyuncak, ne de gökyüzünde süzülen uçurtma. Sapanla taş elinde gördüm hep seni. Namluya meydan okuyan çocuk, küçücük bir tankın önünde kocaman bir yürek gördüm seni. Zurna ucunda ufalayan, askerlerle köşe kapmaca oynayan çocuk. Nil'le Fırat'a özgürlük fısıldarken gördüm seni. Hilal topraklarının hilali çocuk. Afrika'ya, Asya'ya, uzak ve yakın doğuya, Anadolu'ya selam verirken gördüm seni. Bahçedeki ağaçtan mermi toplayan, bombalarla tanklarla alay eden çocuk. Baba kucağında şehit gördüm seni. İmana can olan, intifadaya bayrak olan çocuk. Filistin'in Seyit Çavuşu, Selahaddin'le, Şeyh Yasin'le Gülistan'da gördüm seni. Baksana, Mescid-i Aksa gülümsüyor sana. Sana akıyor Nil, sana akıyor Fırat. Arz da senin, duada.